Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün son maçımızı yapıyoruz grubumuzda Galler'le. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ve de oyunumuza geçiyoruz. Galler'i de yenip bu işi bitirmek istiyoruz. Kalede Henry, ileride forvette burada. Mu neydi artık? Ve de maç başlıyor. Hedef tabii ki yenmek. Arda, kaptan, kaptan al. Haydi. Gole gidiyoruz, gole gidiyoruz. Haydi gol olsun. 1-0. Tamam, tamam. Haydi. Hamit alamadı. Mertcan kovalıyor. Haydi alırsın, haydi. Kovalayın topu, kovalayın. Alabilirsin Gökhan. Haydi Gökhan. Gökhan. Al. Nuri. Ahmet Han. Buradan vurdum. Kalecide kaldı. Toprak. Nuri Şahin. İsmail. İsmail. İsmail ne yapıyorsun İsmail? İsmail dışarıya taca atacaktı neredeyse. Arda Turan. Arda. Turan Arda. Arda Turan. Ah Arda. Eski Arda yok artık. Şimdi dikkatli olmak lazım. Bu Galler ne yapacağı belli olmaz. Arda Turan. Şimdi aldı. İzin vermediler. Nuri. Nuri Şahin'den Arda Turan'a. Arda Turan. Turan Arda çekti topu. Turan Arda çekti. Vurdu. Kaleci kurtardı. Gökhan. Haydi. Haydi alırız topu. Haydi. Haydi. Haydi İsmail Köybaşı. Yapma bunu. Resmen bilerek korner attık. Haydi Toprak. Selçuk. Selçuk İnan. Sabri yok ya Sabri. Sabri Sarıoğlu. Belki de vardı da ben tam olarak bakmadım ama. Eski futbolcular yok artık. Şimdi orta mı açtın? Kaleye şut mu çektin? Ne yaptın?
Haydi Nuri Şahin. Hamit Altıntop. Selçuk İnan. Aldım topu. Haydi haydi. Haydi haydi. Aha, faul çaldı galiba. Yok. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti arkadaşlar. Böyle kısa yapmamın sebebi Ramazan bayramı olduğu için bugün de böyle yaptım ama umarım beğenirsiniz. Manuel ayarlar mıydı? Yedekler. Oyuncu değiştirelim. Bakalım kimler var yedekte? Tunay Turun, Umut Bulut, Olcan Adın, Gökhan Töre, Caner Erkin, Emre, Serdar, Hasan, ondan sonra Bekir, Semih Kaya, Volkan Demirel. Şimdi kimi alalım? Bilemiyorum ki kimi alsak. Olcan Adın'ı kimin yerine alabiliyoruz? Bunların yerine alabiliyoruz. Arda'nın yerine Olcan alıyoruz. Çıkıyoruz. Dur bir dakika. Bir oyuncu değişikliği daha yapalım olmazsa. İleriye doğru da bir iki gol daha atalım. Yoksa böyle olmayacak. Caner Erkin'i alalım. Kimin yerine bakalım. Olursa İsmail Köybaşı. Ve de ikinci yarıya başlıyoruz. İnşallah gol atabilirim. Hadi. Haydi. Haydi. Ayağa mı attın? Nereye attın anlamadım ki. Haydi Selçuk İnan. Haydi Selçuk. Haydi. Haydi çocuklar. Haydi. Yapmayın bunu. Yapmayın. Yapmayın ama. Zaten 1-0 öndeyiz. Böyle bir hata yapamazsınız. Haydi. Futbolcunun üstüne doğru koştu. Sen düzgün vur bari ya. Sen yapma bari. Ben yapmayayım daha doğrusu. Asisti kim yapmış? Ahmet Han. Hadi Nuri. Kafayı vurdu. Ahmet Han. Uzaktan vurdu. Kalecinin kucağına. Oradan gol atabiliyordum da şimdi atamıyorum nedense. Olcan Adın. Adın Olcan. Haydi haydi. Haydi. Ne yaptı ki ya?
Haydi Ahmet Han. Şimdi topu çekiyorum. Topu çekiyorum. Topu çekiyorum. Topu çektim. Şut mu attım? Avuda attım. Ya çok mu basıyorum? Ne yapıyorum? Anlamadım gitti. Haydi Nuri Şahin vur o topa kafayı. Anasını satayım buradan şut. Uf be, aşağıdan gitseydi goldü be. Olmadı. Az bir şey aşağıdan gitse mükemmel bir gol olacaktı. Ama olmadı. Can sağlığı, can sağlığı. Haydi bir gol atarız inşallah. Olcan. Olcan, haydi Olcan, haydi Olcan, haydi. Haydi Olcan, haydi. Haydi, haydi, haydi. Gol yiyeceğiz, haydi. At top ileri. Hamit. Hamit altın top. Hamit altın top. Hamit altın top, topu çekti. Hamit. Hamit. Sen düzgün vur Hamit abi. Sen de vuramadın. Olmadı. Ahmet Han. Ahmet Han. Ahmet Han. Kaleci dokundu ama yine de gol oldu. Ahmet Han attı. Fark 2'ye çıkıyor sayın seyirciler. Gerçekte öyle bir futbolcu yok da kendim dediğim gibi öyle yaptım. Ama çok güzel bir gol. Tekrar izliyoruz. Müthiş bir gol diyebiliriz. Yani kalecinin müdahalesi, hiçbir çaresi yok kalecinin. Yani bir de kalecinin gözünden bakalım böyle. İşte kalecinin yapacağı hiçbir şey yok yani. Bir de dakika kaç ona bakmak. 81. dakikadayız. Haydi bir gol daha. Haydi çocuklar haydi. Haydi bir gol daha. En azından 3-0 yenmek için bir gol daha. Haydi. Haydi. Haydi topu çektim. Haydi. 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 Ya olmaz böyle bir şey ya. Allah'tan korkun be. Dakika 87. Şimdi geliyorlar. Dikkatli olmak lazım. Geliyorlar. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Geldiler. Geliyorlar. Topu dışarıya attık.
Haydi. İçeriye ortağa vurdurmayın. Haydi son bir atağımız olabilir mi? Haydi. Bitti. Bitiyor ve de gruptan çıktık. Rakiplerimiz kimler olacak acaba? Çok zor. Çok zor ya. Vallahi çok zor ya. Bu da önemli anlar. Bireysel maç kayıtları. Ahmet Han maçın yıldızı seçildi. Bugün topu hakimdi. Her an gol atabilecek. Ne yazıyor hatta? Potansiyelde bir oyuncu. Start şeyi var ya, o yüzden göremedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Yani bunlara da bakalım. Yani fazla bir şeye de girmemişiz ki. Şut 12'ye 4. Yani 12 şut atmışız, 4'ü isabetli, bir şut atmışlar, 0 isabet. Topla oynama 53'e 47. Faullere bakıyoruz. Fazla bir şey olmadı. Bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenirseniz kanalıma da abone olursunuz. Kendinize iyi bakın.